Hayvanat Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ı tanıyordu. Allah tanıtıyordu. Hayvanların munislerine insanlar manasız bir kısım hizmetkarlar, musahharlar nazarıyla bakıyorlar. Onların vahşilerine de vahşi canavar nazarıyla bakıyorlardı. Munisin ne için yaratıldığını, vahşinin ne istikamette hareket ettiğini gösterecek bir dellala, bir tefsirciye, bu meseleyi teşrih masasına yatırır bir hakime ihtiyaç vardı. Allah Celle Celaluhu hazik, işinin ehli, gerçeğin müfessiri Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderdi. O hayvanatı bize anlattırdı. Hayvanat hakkında hukuk vaz ettirdi. Kendinden belki 1200-1300 sene sonra beşer telahuk efkarla hayvanlar hakkında kanun çıkaracaktı. Hayvanlar dövülmeyecek. Onlar takatlarının üstünde işleri yapmaya zorlanmayacak ve vurulursa tecziye edilecek hususları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir taraftan onların manalarını anlatırken bir taraftan da onlar hakkında hukuk vaz etti. Hayvan dövülmeyecekti. Takatının üstünde yük yüklenmeyecekti. İnek boyunduruğa koşulmayacaktı. Bunlar Nebiler Nebisi'nin dudağından dökülen sözlerdi. Hayvanat ona çok şey borçluydu. Ve av avlanma şartı kaydı olacaktı. Gelişi güzel hayvanlara saldırı olmayacaktı. Nebiler Nebisi kanunlar vaz ediyordu. Manasını anlattı hayvanat nazarında. Onun için her neviden bir hayvan Resul-i Ekrem'e karşı nev'inin minnettarlığını ve şükranını böyle takdim ediyordu. Devenin yüzünü yere sürmesi şeklinde, kurdun ona şehadeti şeklinde, bülbülün ötüşü şeklinde, dacinin geliş ve gidişi şeklinde adeta ona karşı nev'inin minnettarlık ve şükranlarını takdim ettiriyordu. Bir de bu manayı anlayın.